Bilinmemezlik miydi mesele? Bilinenin aksine bilmemek miydi mesele? Aman siktir et, sürüden ayrılıp tam tersine. Yönüm doğru değilse şüpheli de döneceksen varılandan geriye. İçimizde yaralar bir o kadar yaradan, ebediyet için hakimiyet arayan. Gözlerinde katarak göremez o zaman ne diye. Bu yaşamsa sana verilmiş hediye. Bu telaşın nedir sor birazcık artık kendine. Niçini bilip katlanır insan o nedenlere. Gidenlere gelenlere takılma sen sebeplere.
Yeniden doğacak mı güneş? Beni de bulur mu ışığıyla? Unutulan hisler ve de yüzler. Yeniden inanır mı ki insan? Çekilecek çilelerimiz varsa kader arşa çeker biraz anla. Yeniden denemek gerek artık. Sonu yok bu yarışın ya Allah.
Yeniden bekleyişmiş ger.